Merhaba hepinize. Hocam özel eğitimde şiddet gördüğünüz oluyor mu? Çocuklar size vuruyor mu diye çok fazla soru geliyor. Evet, vurma, saç çekme, ısırma, itme, tükürme bu gibi davranışları özel gereksinimli çocuklardan görebilirsiniz. Yani özel eğitim öğretmeni olacaksanız bunları da bir göz önünde bulundurun derim. Ee, şöyle ki sizin buna karşı nasıl tepki verdiğiniz, nasıl geri dönüş yaptığınız ya da sizin problem davranışlar karşısında nasıl çözüm sunduğunuz önemli. Ee, mesela ilk mesleğe başladığımdaki anımı unutmuyorum. Bir öğrencim vardı, otizmli, dokuz yaşındaydı ee, ve öfke nöbeti geçirmişti. O an ne yapacağımı şaşırmıştım. Ayakkabılarını fırlatmıştı. İşte kendisine vurmuştu, bana vurmak istemişti şeklinde. Ee, ve yani bunu iyice düşünün. Buna karşı benim verdiğim tepki, ilk başta çok fazla endişelenmiştim. Ama sonrasında meslekte yıllar geçtikçe problem davranışlara karşı nasıl müdahale edeceğimi çok çok iyi anladığımda bu kadar e, böyle bir durumla karşı. Ve birinci sınıftayken Ankara Üniversitesi'ne yeni başladığımızda hiç unutmuyorum. Tevhide Kar, Profesör Doktor Tevhide Kargın ve diğer hocalarımız <laughs> sınıfımıza girmişti ve Tevhide hocamın oradaki sözü şuydu. Bu tip durumlar olacak, öğrencilerin size vuracaklar, yeri geldiğinde tükürecekler, işte size böyle zarar vermek isteyebilirler ama siz bunun istiyor musunuz? Eğer hani böyle davranışlar görmek istemiyorum, ben bunu yapamam şeklinde düşünüyorsanız yol yakınken farklı bir bölüme geçebilirsiniz demişti. Çok çok doğru. Çünkü biz özel eğitim bölümündeyiz. Çocuklarımıza bu tür davranışlar olabilir, problem davranışlar olabilir. Yani bu olmaz diyen birine de inanmayın. <laughs> Çünkü oluyor. Evet, çocuğu irite eden, çocuğu böyle olumsuz etkileyen ortam ve koşullar da olabiliyor. Ya da rutini bozulmuş olabiliyor. O yüzden bizler bunu bilelim <laughs> ve bir uzman olarak bu tür davranışlara nasıl müdahale edeceğimiz konusunda da tekrardan bilgi sahibi olalım. Hoşça kalın.